Merhaba çocuklar. Bugünkü uygulamamız ikili diyalog. Burada iki tane kukla ekleyeceğiz ve birbiriyle konuşma baloncuklarıyla konuşmasını sağlayacağız. Kuklalarımız Tom ve Jerry. Bunları bilgisayarımızdan yükleyeceğiz bu sefer. Bakalım bir nasıl çalışıyor. Evet, böyle basit bir tanışma durumu. Biz de kendimiz yapmaya çalışalım. Kedi kuklasını sildim. Öncelikle bir dekor ekleyelim. Dekoru kendi kütüphanesinden alalım. Az önceki dekor uygun olabilir. Şimdi kuklalarımızı ekleyelim. Bu sefer kuklayı yükle diyorum bakın. Kendi bilgisayarımızdan daha önce hazırlamış olduğum kuklaları ekleyeceğim. Öncelikle Jerry'yi ekleyelim. Evet, boyutu oldukça büyük. Şuradan küçültmeyi deneyebiliriz. 50 yapalım mesela. Evet, hani küçülttükçe de biraz çözünürlük, yani görüntüde sıkıntı olabiliyor. 40 yapalım. Evet, daha da fazla küçük olmasın. Tom'u da ekleyelim aynı yöntemle. Evet. Böyle bir birbiriyle tanışsınlar. Öyle bir diyalog kursunlar. Öncelikle Jerry'yi konuşturalım. Bunun için Jerry'ye tıkladım. Onu kodlayacağım. Bayrak tıklandığında konuşmaya başlıyordu. Olaylardan bayrak tıklandığında diyelim. Görünümden 2 saniye boyunca merhaba de. Merhabanın yanına bir şeyler ekleyelim. Merhaba, ben Jerry desin. Evet. Konuşmayı siz şekillendirebilirsiniz. 2 saniye boyunca bunu söylerken bu sırada Tom'un beklemesi lazım. Tom'a geliyorum. Bayrak tıklandığında bekle diyorum ama 2 saniye. Çünkü Jerry 2 saniye konuşuyordu. Şimdi Tom'u konuşturabilirim. Merhaba, ben de Tom desin. Evet. Bu sırada Jerry bekleyecek. Yani mantık bu şekilde ilerliyor. Kaç saniye konuştuysa o kadar saniye bekleme süresi veriyoruz. Jerry tanıştığıma memnun oldum desin.
Aa, evet, silmemiz lazım. Tanıştığıma memnun oldum. Bu sırada Tom'a yine bekleme süresi verelim. Yani sürelerini değiştirmiyorum. Kısa diyaloglar olduğu için. Siz değiştirebilirsiniz. Bu sefer Tom konuşacak. O da ben de memnun oldum desin. Evet. Böyle olabilir. Jerry'e gelelim. Ona da bekleme süresi verelim ve tamamlayalım. Evet. Çalıştıralım. Evet, böyle yapabiliriz. Ben her seferinde burada kesiyorum ama nasıl kaydedildiğini de gösterelim yine. Kaydetmeden kapatıyorum. Dosyadan bilgisayarına kaydet diyelim. Evet, masa üstüne kaydedelim. İsmini de buraya yazalım. Tanışma oyunu diyelim. Mesela kaydet dediğimizde kaydetmiş oluyoruz böylece. Bu uygulamamız da bu kadardı. Diğer derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.